Evet, bir tane yakaladım sonunda. Gel. Şimdi seni yakalayacağım. Ben niye seni yakalamıyorum? Gelsene. Dur, video başlayacağım ya. Heh. E, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Tycoon, yani yeni değil de bir Tycoon oyunundayız. Bu Tycoon'un ismi de ee, nasıl ismini bilmiyorum. İşte bir tane ağaç var. Ağaçtan ev yapacakmışız. Ben şimdi hemen kendi yerimi bulayım da öyle başlayayım. Kendi yerimi buldum sonunda. Şimdi şu drop'u alarak başlıyoruz. Bu arada niye her yer böyle bembeyaz? Şunu alarak başlayalım. Bunu taş geliyor, kömür geliyor. Şimdi ben burada böyle koşuş bandı yapayım kendime. Burada bazı şeyler var ama para var. dokuz, on. Şimdi o on birde varsa şöyle bir tane yollayalım. Bu arada oyun çok zor ve like abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim yoksa. Ve arkadaşlar like atın. Yani like atarsanız bence bu videoların devamı gelir. Ama atma, atmayaz. Eğer atmazsanız da böyle durur. Şimdi ikinci dropper alalım. Bundan da taş geliyor. Ama bunda e, kırmızı benekli var. Burada da Robux'lu şeyler var. E, Allah taş dışarı düştü. Sıradaki için altmış mı? O sabaha kadar sürüyor. Şimdi şunu alalım bir. on beşi ağaç alalım. Bir tane. Bir adet ağaç. Çok para verdik. Şunu altmış yapalım hemen. Ama para çok yavaş artarken nasıl alacağız diye dropper'ı. Neyse, bir yolunu bulacağız. Ee, eğer paranın birikmesini istiyorsanız her like'da arkadaşlar on bin para artar belki. Bundan da taş geliyor ama renkleri farklı ya. Benekleri değişiyor. Şimdi sıradaki o seksen. seksen çok hızlı sürer. Ee, oyun çok zor bir şey e, gösteriyor ama burada arkadaşlar büyük bir şey var. Ve şurada bir şey var. Aa, burada renkli boya gibi bir şey var. Boya gibi bir şey var. Bu ne? Bunu açmak için ne için? Sarı elli bin için satın al. elli bine vermem.
Tamam. Duvarlar kahverengi olsun. Çatı bu olsun. Zemin bu olsun. Şimdi arkadaşlar ben e, bayağıcık şeyler de yapıyorum. Paranın birikmesini bekliyorum o sırada. Oyunda Rabbit falan da varmış. Arkadaşlar paramı biriktim bu arada. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Çok geliştim oyunda. Şimdi bakalım ne olacak. Şuradaki aktörü de alalım. Çünkü bir sürü drop'umuz varken niye bunu almayalım ki? Aldık ve burası bitti mi? Bitti. Aa, zipline. Zipline'ı hayatımda en sevdiğim. Oy, üst kata çıkıyor ne güzel. Ama ben diğer katı bitirmeden niye üst kata çıktım şimdi? Alt kata inelim, bitirelim bu balkonu. Dekorasyonlar, çiçekler ve çiçekler. Bu arada pet de var, söylemeyi unuttum. Piyano. Arkadaşlar bunlar sizi hızlandırıyor ve çok zıplatıyor. Ben hız e, şeyi aldım. Arasını aldım yani pet diyorlar. Yandaki on yedi araya da alabiliyorsunuz mesela. Merdiven koyduk bir üst kata çıkabilmek için. Şu ucuzları da alalım. Var tam manzara. Var bu bayağı bir üst kata falan çıkacak ha. Ya buna çok vereceğiz ya. Bitti para. Şimdi gitkin şimdi gene buradaki şeyleri de almamız lazım. Para çok yavaş birikiyor. iki bin oldu. Şunu alalım. Kartım mı oluyor ama bu? Açık kalsın. Ya ben içeri böyle mi? Adam geldi içeri, sakın beni dövme. Ben kılıç oynamam. Geliyor geliyor Allah. E öldürme beni ya. Git buradan. Geri kapatacağım. Hadi bakalım şimdi girebilir misin? Arkadaşlar kapıyı kapattım girmesin diye. Bak çiftlerin üstüne falan zıplamaya çalışıyor. Sen buraya zor gelirsin. Ben çiftleri yükselteceğim daha. Öyle kalmayacak. Şimdi üst kata doğru çıkalım. Lan sen içeri nasıl girdin? Ya abi bu e, izin vermez oynamam artık ama ya. Abi benden ne istiyor?
Git bak. Tam bunu sen istedin lan. Git. Sen niye geliyorsun lan? Kaçma. Abi git ya. Yeter ama arkadaşlar. Dur ben bunu çıkartıp geleyim. A F K taklidi, taklidi yapıyorum. Yok arkadaşlar bu artık beni oynatmaz. Ama abi gitmiyor ya. Gitsene kardeşim sen. Sen nasıl geldin içeri? Ben çıkıyorum ya. Ben çıktım. Geç şimdi buradan. Git. Abi git git ya. Gider misin? İzin vermiyorum. Orada kal. Hadi şimdi orada kal bakalım. Ben arka taraftan gideceğim. O nasıl geldi ya içeriye? Sen nasıl geldin? Hadi şimdi orada kal. Gitti mi? Aa, orada içeriye girdi yine. Ya abi bekle ya. Sonunda gitti bir adam. Baparla bu da birikmiş ya. Gitsin kendi işine. Arkadaş iyi ki de gönderdim onu. Şimdi burasını abi şu çifte daha fazla büyütürsek var ya ef efsane olacak. Duvarlar yapalım. Bütün paramı buna harcadım. O zaman da işte sınav like, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir daha çıkmasın ya. Allah. Kapı açıldı. Kapat. E, o zaman siz like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Birazdan video kapatacağım. Petimi de takayım. Kız. Bak bir hızı var. Uf be. Buna da aa, alttakilerini de rabbit e, yaparak alıyorsunuz. Uy.
Rabbit nasıl yapılıyor? He, iki yüz elli bin para istiyor. E iki yüz Allah. Yani neye geldim? Arkadaşlar üst kata çıkacağım. Bu çiçekleri yeni aldım. yüz yirmiye üst katı daha çıkıyor. Burası da böyle bir yer. Oo, bu, bu ne kadar büyük bir oda. Şimdi duvarlar yaptı. Şimdi burası neresi? Aa, iyi ucuz ama para yetmedi. Çünkü paramız az. Ateş elli işini aldım bari. Neyse. Bunun bayağı geniş odaları var şimdi. Işınlanıyor. Şu eve basarak ışınlanabiliyorsunuz. Ben video bitiriyorum arkadaşlar. Beğenirseniz devamını çekmeye, e, çekmeye çalışacağım. E, like. Aa, burada bir tane bir şey varmış. yetmiş beş bin çok pahalı. iki bin sekiz yüz, iki bin beş yüz. Aa. Bu kola, bu da yirmi beş bin. iki bin sekiz yüzü de alalım arkadaşlar. Hayır, içimizde kalmasın. Kaçtı? sekiz yüz istiyordu. Tamam. Az kalmış. Şunu da çekek, şuraya gidelim. Dur, para biriktireyim. Burada da Robux'lu şeyler varmış. Ee, o zaman like hop, dur bekleyin. Heh, şimdi bitireceğiz. Hemen şunu alırım arkadaşlar. Zaten bu bir şey değil ya herhalde. Ne oldu, ne geldi? Bir şey gelmedi. Çatı geldi. Böyle bir kaplama oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.